Lord, annem, <laughs> annem girdi içeriye. Ezikliyor eşek sıpası, ezikliyor. <laughs> Kurban olayım, illa Leyla ile Zeytin içeri alınca illa ben de eve gireceğim. <laughs> Allah'ım ya Rabbim. Oy ben neydem nerelere gidem. Kurban olsun annesi ona ya. Ezikliyor eşek sıpası seni ya. Şuna bak ya, benim çocuğumu mutfağa girdi diye ezikliyor. Bu güzelliği bir göstereyim dedim gerçekten. Haftaya elem keder dertle başladım ama elem dert kederi unuttum. Lord mutfağa girdi. Gel annem, gel Lord, gel. Lord gel, gel. Lord gel, gel, gel yanıma, gel, gel, gel. Hemen de koltuğa <laughs> çıktı. Çık kız, çık Zeytin, gel, gel, Lord gel, gel. Zeytin çık, Zeytin çık. Gel, gel. Hemen de koltuğa oturdu, Zeytin ezikliyor. <laughs> Güç gösterisi yaptı Zeytin. Zeytin ona güç gösterisi <laughs> yaptı. Allah'ım ya Rabbim. Leyla ile Zeytin'i e, içeriye alıp bunu da yerine koyacağım. Şahika ile Shakira'yı çıkaracağım. Leyla ile Zeytin'den önce içeriye bu daldı. Bak mutfağı da unutmamış, hemen mutfağa girdi ama Zeytin ezikliyor bunu. Ay kurban olsun annesi, hadi otur otur, döverim ben onu. Ezikliyor benim çocuğum. Otur sen lordsun ha. Oy kurban olayım. Oy kurban olayım ona annem ya. Bak ha, ne yapacağız biz bu çocukları? Hiç yer dışarıda kalmak istemiyor bu çocuk. Ev istiyor. Annesinin <laughs> gülüşü güzelliğe bak. Fena ya, edepsiz, bir de mutfakta ezikliyor bunu. Zeytin çok fena. Annesinin gülü. Alışsanız. Ha? Ama işte sen koku bırakıyorsun her yere. Bak ya. Leyla bir şey yapmıyor. Leyla'dan yana bir sıkıntı yok. Zeytin dişlerini çıkartıp bunu kovalıyor. Ay ben sana öleyim. Ay ben sana öleyim. Ne yapacağız seni Lord? Lord mutfakta eee, şey de bırakmıyor. Yani bir koku alsın, ekmek kokusunu alsın, bana yemek yedirmiyor. Yani hatırlayanlar bilir, ilk Lord'u mutfağa aldım. Baktım ben aç kaldım, tezgahın üstüne çıkmalar bilmem neler, yani bana yemek yedirmediği için odaya koydum. Günaydınlar herkese. Aman ne gereği var doğdun Melika? Ne gereği var doğdun? Benden doğum günü mesajları alamazsınız. Lord içeriye girdi. Konumuz bu. O çatı ben ölem, şena ben ölem. Bak ya. <laughs> Günaydınlar herkese. Pazartesiye harika başladık. Lord içeriye girdi. Zeytin onu ezikliyor ama bu arada. Siper olmuşum. <laughs> Evet Aybike Hanım, çok tatlış köpek. Bu İngiliz lordu. Bizim meşhur lordumuz, herkes bunu bilir. Çocuğum dışarıda ona yer yaptım. Adrese geri iade geldi. Sahiplendirdik. Adrese geri iade geldi. Kendini lord zannediyor. Ee, oy, oy, tünü, tünü, şunu, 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 şunu. Oy annem, oy annem. Görüyor musunuz mu lordun güzelliğini ya? Oy öleyim. <laughs> Zeytin arkada. Ezikliyor fena. Fena zeytin. Zeytin fena. Bak ya. Görüyorsunuz mu ya? Golden değil. Setter. İngiliz setter bu. Bu da burada. Bu da burada ezikliyor. Bu değil. Zeytin, zeytin. Bu fena. Bu iyi. Zeytin fena. Sarı turnam az önce çıktın ya anne. Bak ya. Ay şu güzelliğe. Edit ne diyorsun? Ne ne istiyorsun? Yani kötü bir şey yazacaksan e, atacağım. <laughs> Burası hayvanlarla ilgili bir sayfa. Doğum günü kutlamıyoruz. Adınızı okumuyoruz. Kötü bir şey yazarsanız anında trank engelliyoruz. Ona göre Edit. Yani saçmalama. Ne güzel bir köpek koymuşum yani. Senin her istediğini ne yapayım? Günaydınlar. Bak ya. Kendi alanı ya şimdi zeytinin burası. Kuzum. Ay bir ezikliyor çocuğumu. Bir ezikliyor ama burada olmak istiyor. Ay annem. Ay annem. <laughs> Lord'u yukarıya mı alsam ya? Günaydın. Şu köpeği bir göstereyim dedim. Ee, Lord <coughs> Aleykümselam Asiye Hanım. Günaydınlar. Ee, yeni gelenler için söyleyeyim. Ee, sabah kalktım ben bir kahvemi yaptım. Leyla ile Zeytin'i tuvalete çıkardım. Ee, Lord'u da çıkarttım. Çünkü bir arada dedim kaynaşsınlar. Lord tek başına hissetmesin. Leyla ile anlaşıyor. Çıkarttım dışarıya. Ee, tam bir kahve daha yapayım dedim. O arada da Leyla ile Zeytin'i içeriye alayım. Bizim Şahika ve Şakira kulübeleri, yerleri küçük olan. Onları da çişe kulübelerinden çıkartayım. Ee, Leyla ile Zeytin'i de şeye, e, Şahika ile Şakira'yı çıkartacağım. Leyla ile Zeytin'i buraya, Lord'u da içeriye yerine koyacağım. Aman Allah'ım, günaydın Şengül Hanımcığım. Lord'a bak. Leyla ile Zeytin e, tellerde kapının önünde zaten içeriye girmek için bekliyor. İkisinden önce Lord girdi mi içeriye? Ay hadi dedim gel, ama biliyorum ki Zeytin ezikleyecek. Zeytin fena.
Lord girdi içeriye. Hemen Trunk mutfağa. Leyla ile Zeytin mutfağa. Bir beş dakika Zeytin buna güç göstergesi gösterdi. Geldi. Lord ya hemen koltuğa oturdu bir de. Sonra Leyla ile Zeytin ezikleyince Lord <laughs> indi aşağıya. Görüyorsunuz mu? Şengül Hanımcığım. Yazık ya. Vallahi billahi yazık. Girdi mutfağa. Ben Lord'u e, çok kısa hikayesini de anlatayım. Ben buraya geleli iki buçuk yıl oldu. Depremden bir hafta önce tutmuştuk. Biz burayı tuttuğumuzda Lord kapıdaydı. Eee Lord'un tahmini beş yaş civarı. Lord kapıdaydı. Ee, ama ben yemeğini hiç ihmal etmedim. Mahalledekiler de Lord'a bir şey demiyor. İngiliz setter, saf, saf yani. Bu setterlerin en e, özel olanıymış bu. Atatürk'ün de e, aynıdan bundan bir köpeği de varmış. İngiliz komutan bırakmış giderken kaçarken zar. <laughs> Yani bu setterlerin en özeliymiş aslında. Kafada böyle küçük Emrah gibi yamuk. Ama ben buna e, böyle kanım aktı, kalbim aktı, bu vardı e, kapıda. Sürekli buna da mama veriyordum. Hele kışın e, Lord'a ben hep konserve mama veriyordum. Kendi köpeklerime, alanımdaki köpeklere değil, soğuk havada çünkü titriyordu. Konservesini yesin gitsin bir yerde uyusun. Yerim varken almaya çalıştım. Gelsin dedim, o zaman yerim vardı Lord'a. Ama Lord e, gelmiyor. Kesinlikle bir kere bile ben bu çocuğa dokunamadım tam iki yıl boyunca. E, olsun dedim, besliyordum çocuğumu. İç dış parazitini dahi yapıyordum. Ama mahallede de buna bir zarar veren hiç kimse yoktu Lord'a. Yerim varken e, gelmedi. Bir kere dokunamadım. E, Ponçuğu kaybettikten bir hafta sonra Lord bir anda bana dokundu. Ben buna yemek gene çıkarttım. Bir anda geldi elime koşa koşa dokundu. Aha dedim, bana dokundu. Ertesi gün tekrar ben Lord'a yemek çıkarıyorum. Koşa koşa gene bana geldi, bana dokundu. Yani işin özü Ponçuk'un gitmesini bekliyormuş Lord. Ponçuk'u kaybedince Lord bir anda birkaç gün içinde bana kendini sevdirmeye başladı. Ama çok zayıflamış gördüm. Boynuna tasmayı taktım, hiç itiraz etmeden aldım içeriye. Yukarıda bizim bir giyim odamız var. Epilepsi hastası Nikita kriz geçirdiği zaman onu oraya koyuyoruz. Hiçbir kedinin olmadığı bir giyim odası. E, Lord'u aldım oraya koydum. Velhasıl e, yer yok. Yani bir köpeği koyacak yer yok. Çünkü burada genelde e, kediler var, engelli kediler var. Evde köpeğe yer yok.
Velhasıl Lord'u oraya koyduk. Sonra kedilerin bölümünün bir yerini kapattık. Bir odaya, ilk önce mutfağa aldım. Mutfakta her yere bacak açıyor, çiş yapıyor. Bana yemek yedirmedi. Lord bir haftada şımarmaya başladı. Ee, baktım Lord çok mutlu burada. E, hissetti, hissetti. Evet, Ponçuk'un yerine kendini getirdi. E, inanın yani e, Ponçuk gitmeden bana dokunmadı bu çocuk. Yani Ponçuk çünkü buranın asıydı. O gitti, as ben olacağım demek istedi herhalde. Geldi. O, o üzüntümü de aldı. Neyse baktım mutfakta bana yemek yedirmiyor. Kedilerin odasının bir birini kapattım. Onu oraya koydum. Ama odada hep tek başına kaldı. Velhasıl Lord'a yuva bulduk. Ee, ama e, yuvada da kaçıp kaçıp duruyormuş. Çocuk dedi abla ben baş edemiyorum. Ee, kangalları alayım dedi. İki tane kangal verdik. Lord'u geri aldık. Ben onu ağlarken sahiplen, ağlayarak sahiplendirdim. Geri geldi. E, burada padok da şimdi hazır oldu. Çaki'yi kazanın olduğu yere koyduk. Lord'u da buraya aldık. Ama e, dışarıda e, yani dışarıda tam mutfağın olduğu yerde padok var, orada kalıyor. Leyla ile Zeytin'i de bunları da çıkarıyorum dışarıya. Onlarla kaynaştı, Deniz'le kaynaştı, hani yalnız kalmasın diye. Bugün illa eve gireceğim. Aa da girdi. Yağmur bana ne doğum gününden niye doğdun? Konu senin doğum günün değil ki Yağmur. Bu arada beğeni like yapın Lord Mutfak'ta değil mi? Çok ayıp yani. Çok ayıp. <laughs> Demiyorum. Kimsenin doğum gününü kutlamıyorum. Ay konu doğum günü değil. Konu Lord Mutfak'ta bak. Asilzade ya. Asilzade görüyorsunuz mu? Ama bunu burada bu ezikler. Bu ezikler. <laughs> Bu fena bu. <laughs> Bu ezikler. Çok fena bu. Bu çok fena. Bak ya kurban olayım. Görüyorsunuz mu mutluluğu? O kadar sıkıntılıyım, o kadar dertliyim. Yine de şu sahneyi gördüm. Aslında bugün hiç yayın açacak zamanım yok. Şu sahneyi sizlerle paylaşayım dedim. Özenle böyle hazırlasam böyle bir sahneyi yaratamazsın. <laughs> İşte burada anlık bir sahne. Günaydınlar Hasan Bey, herkese günaydınlar olsun. Bu umutsuzlukla e, bu haftaya Lord e, yüzümü güldürdü ya. Uzun süredir gene gülmüyordum ben. Çok böyle <laughs> moralim bozuktu. Mutfağa girince kahkahalar attım kendi. İlahi Lord dedim, kahkahalar attım. Filiz Hanımcığım günaydınlar, kahkahalar attım. Haftaya gülerek başladım. Tüm hafta ben gülerim. İnşallah siz de gülersiniz. Ay Filiz Hanımcığım, Leyla ile Zeytin'den önce içeriye daldı. Lord mutfağa girdi. Ama Zeytin bir ezikledi.
Ay öperim onları ben. Kurban olsun anne. Edepsiz bu zeytin ya. Edepsiz. Çocuğumu bir iş koltuğa çıktı Lord bir hemen ezikledi. <laughs> Gel kuzum gel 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 gel. Gel. Heh, gel bak zeytin. Fena bu. <laughs> Fena bu. Hadi ya. Ay bak ben bir şey var diyorum ama ben Lütfiye Hanım'ı bir biraz becerdim, çözdüm. üç bin beş yüz abone olduğu için otuz bin bulamadım e, Gül Hanım'ın şeyini YouTube mu engellemiş, kendi mi engellemiş bilemiyorum. Ben mi engellemişim, bir şey var. Bak ya bebek ya. Aleykümselam, benden de e, kötü bir şey olmasın da YouTube engellesin. Sağlığı sıhhati iyi olsun. Bak görüyorsunuz mu? Lord'a bakar mısın? Tamam Yağmur, sorun değil. Bakar mısın? Ya bu yani Lord böyle şey istiyor. He. Ha, kötü yorum yap. Demek ki YouTube kendi engelliyor. Kötü yorum mu yapmış? Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Üzüldüm, ben de üzüldüm ama başka isimle YouTube sayfası açabilir. Hiç sorun değil. Gül Ponçik olarak isim açsın. Ee, bir şey söyleyeyim mi size? Ee, aslında bugün bir yer var. Ee, oraya bakmam gerekiyordu ama artık hayalim yok, bakamayacağım. Birazdan arar emlakçı, ilana koy diyeceğim. Çünkü ee, taşınma gibi bir umudum kalmadı. Ee, Hızır da gelmedi. Bir sponsor da bulamadık. Çok güzel bir yer vardı. Bugün bakacaktım. Ee, umudum kalmadı ama ola ki taşınma imkanım olsaydı gerçekten e, Lord'u ve Nikita'yı e, yan yana koyacaktım. Yani yan yana koyacaktım. Kedoşlar için ayrı bir bölüm, hepsi için. Lord'u ve Nikita'yı. Çünkü Lord Nikita'ya da zarar verecek bir çocuk değil. Gördüğünüz gibi ev ortamı istiyor. Yani niyetim öyleydi. Leyla ile Zeytin e, bir arada olacak gibi değil. Lord çok sakin bir çocuk. Çok sakin bir çocuk. Nikita ile birlikte e, onlara bir toprak alanı yapıp e, bir araya getirmek de hayalim olmadı. Ama ola ki bir e, şansımız yaver giderse, işimiz gücümüz rast giderse e, Nikita'yı, Lord'u ev ortamına alacağım. Gördüğünüz gibi bu çocuk ana kucağı istiyor ya. Vallahi ana kucağı istiyor. Yazık, kurban olayım. Yani bunu böyle e, diyelim ki birisi çok içine sindi. Lord'u aldı eve. Günaydınlar yeni gelen dostlarıma. Lord'u eve aldı diyelim.
Ee, ev ortamında çok güzel bir yuva bulduk ama geri gelir. Nedeni ise Lord her yere bacak kaldırıyor ve koku bırakıyor. Yani bu çocuğun atılma sebebi bu. Bence bu çocuk hiç şiddet görmemiş daha önceki ailesi tarafından. Hiç şiddet görmemiş. Çünkü hiçbir korku yok, şiddet belirtisi yok. Lord'da şiddet gördüğüne dair hiçbir belirtiye ben bu çocukta rastlamadım. Ama atılma sebebi Allah Allah Şengül Hanımcığım, şu yeri kaçırdığıma da üzülüyorum, bakmayın. Ee, bu çocuğun bence evden atılma sebebi bana geldiği zaman anlıyorsun onun nedenini. Çünkü bacak açıyor, her yere koku bırakıyor. O odayı e, resmen kokuya boğdu. Yani dışarı çıkartıyorum, çişini yapıyor. O orada da bahçe var, orada da çişini yapıyor. İçeri giriyor, bacağını kaldırıyor, duvara koku bırakıyor. Yani muhtemelen Lord'un atılma nedeni bu. Kıyamam ben ona. Kıyamam ben ona. Oy ben ölem ona. <laughs> Yazık. Ama e, kendime böyle başka bir yer tutabilseydim. Ersin Bey merhabalar, günaydınlar. Kendime başka bir yer tutabilseydim. Ah çok üzülüyorum şurayı da kaçırdığıma. Çok bize göre bir yerde ama çok maliyetli olacaktı bizim için. Ee, öyle bir imkan yok. Ee, düşündüm alt katta hem bahçeye çıkabilecek bir alan çevirip Nikita ve Lord'u bir araya getirmek. Çünkü Nikita sakin bir köpek, zaten epilepsi hastası. E, bu da öyle sakin bir köpek. Bütün gün uyuyor. Kısırlaştırıp bunu. Bunu da hem bahçeye çıkacak hem ev ortamında olacak. Oraya da bir koltuk koyup arada bunlarla da oturacağım bir e, alan yapmaktı niyetim. Olmadı. Leyla ile Zeytin içinde yine ev. Onlar da kendini ev köpeği zannediyor ama e, yani çok çok Filiz Hanımcığım şey istiyor. Geliyor böyle. E, yani şey değil, çok hareketli bir köpek değil. Dışarıda hareketli, tazı gibi koşuyor. Ama ev ortamına girdiği zaman da oturuyor, bir de kafasını koluma koyuyor. Saatlerce uyuyayım diyor yani. Yazık ya. Vallahi yazık. Allah diyorum şu çocukların yüzü suyu hürmetine açsın Hızır kapılarını da taşınalım güzel bir yere. Tanımadım e, Gül Alek, tanımadım seni. Hoş geldiniz, günaydınlar. Haftaya çok güzel başladık. Çok aslında sinirlerimiz bozuk ama şu güzellik illa ben de mutfağa gireceğim deyince çene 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 otini burnuna burnuna otini burnuna burnuna görüyorsunuz mu ya? Oturuyor ha. Yani hiçbir zararı yok.
Keşke varlıklı biri görse de hakikaten taşısa bizi ya. Günaydınlar Melike Hanımcığım, hoş geldiniz. Bak, dışarıya çıkayım ama ezikleyecek bu. Yani dişini gösteriyor, koşturuyor, ona doğru geri çekiliyor. Uyanık nane, <laughs> uyanık nane. Ya. Yokmuş gibi farz ediyor onu Zeytin. Leyla gene onunla koy, o şey yapıyor, koklaşıyor, oynuyor. Hatta bu kısır olmadığı için Leyla'ya böyle bir yanaşıyor vesaire. Bak, hırlayacak şimdi. <laughs> Beni de ısırır bu manyak. Aydın abinin elini ısırdı çünkü bir kere. Niye elinin önünden ekmeği aldı diye. Amin, amin. Kıyamam ya. Kıyamam ya. Bilemiyoruz yaşlarınızı tabii, genelde çoluk çocuk geliyor. Yaşları bilemiyoruz. Anladım, on üç yaşındasın. Anladım çocuğum. <coughs> Amin, amin, nazar değmesin. Yazık be, böyle de oturuyor. İlk etapta böyle şey. Görüyorsunuz mu Şengül Hanımcığım? Yazık ya. Ne olacak bu halimiz bizim ya? Vallahi şu yeri kaçırdığıma da çok üzülüyorum. Zaten hayal de umudum yoktu da. Birazdan emlakçı arar diyeceğim ilana koy. Çünkü ben tutamıyorum. Çok da uygundu yeri. on sekiz dönüm tarlası var. Evi çok güzel. Ee, tam bize göre ev. Yani kediler için çok çok bölümleri var. Ay ay çok üzüldüm orayı kaçırdığıma. Hayırlısıysa olsun diyordum zaten. Niye kısırlaştırmadın, hamile bıraktırttın kediyi? Mümkünse doğur, doğurmasın istiyoruz. Bak ya. Gördünüz mü? Gördünüz mü şimdi? Zeytin ya, zeytin. Bak. Bak. Allah! Allah kendini asilzade zannediyor. Bak, bak sinirleri bozuldu Zeytin. Leyla'nın umurunda değil. Sinirleri bozuldu Zeytin'in ya. Yusuf çık, Yusuf, Yusuf çık. Bak, Zeytin'le proje, Leyla'yla problem yok. Bak ya, ama bu problem. <laughs> Bu problem. Zeytin, Zeytin. Zeytin ezikleme benim çocuğum. <laughs> Otur, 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 otur. Tamam bak ben oturayım. Ha. Zeytin. Zeytin sakın ezikliyor ha. İn aşağıya Zeytin. Zeytin in aşağıya. <laughs> Ben kalkınca da hepsi kalkacak. Annem, oy. Bak Leyla'yla bir problem yaşamıyorlar. Yazık ya. <laughs> Zeytin fena. Leyla'yı Zeytin çok kıskanıyor. Yani Leyla için Adıyaman bebesiyle Leyla oynuyor diye Adıyaman bebesine saldırdı. Bir aradalardı. Hatta Adıyaman bebesini buraya ilk geldiğimizde depremzede bebeği bunlar büyüttü. Bak şşt, edepsiz görüyorsunuz mu? Adıyaman bak Zeytin. <laughs> Fena. Leyla ile Adıyaman bebesi çok iyi anlaşıyor diye Adıyaman bebesini kakaladı. Adıyaman bebesini kakaladı diye de e, Adıyaman bebesi bir ağladı. O ağlayınca Adıyaman bebesine bu kızdı ya, Can da Adıyaman bebesine e, hırladı. Ay bir ağladı bebem şunun yüzünden. <laughs> Bebemi çok üzdü bu. Tabii ondan sonra bunu o köpeklerden ayırdım yani. Şey, Zeytin fena. Yani Leyla'yı e, herkesten çok kıskanıyor. Çok kıskanıyor. Ama, ama oturayım yani istiyor ki bu da otur, hiçbir iş güç yapma. Benim yanımda otur. Tamir. Zeytin ne oldu anne? Oy anne. Bak Zeytin de iki gündür kapıda ağlıyor. İçeri girmek istiyor. Ya aldım ya seni ben koynuma. <laughs> Bakayım bir o tarafa çıksam kendi başlarına ne yapacaklar? Burası olmaz. Burası olmaz. Hayır hayır Zeytin hayır. Şş, Tamir, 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 Tamir sakın. İçtiniz, yediniz, içtiniz mamedilerinizi. Yediniz. Daha az önce sizin verdim vitaminlerinizi. Bak, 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 bak. Bu da gelmiş. Ana kuzusu ya. Ana kuzusu ya. Heh, bak. Ne kadar toparlasa da sonuç bu. Pullu, pullu ne yapıyorsun? Pullu, pullu. Annem. Bunları aslında hala vitamin başladım. Yamaç, Tamir, e, sarı turna, Dodi hala e, vitamine devam. Pullu, pullu çok fenasın çok. Pakize'ye, Tarçın. Annesinin gülü. Bakayım çıktım sessiz sessizler oturuyorlar. Güzel anne. Oy kurban olsun annesi ona. Şu Efsun'da da var sıkıntı. Oy annem, oy annem. Pullu ya. Evet ben besliyorum. Annesinin gülü. Bu da çok kıskanç. Ay iğrenç, senin ruhun kokuyor. Hadi canım hadi. Hadi canım bak ne güzel. Ee, delileri de engelliyorum.
Aha da engelledim. Peri, Peri elimi rahat bırak. Peri, Peri elimi rahat bırak. Ay ay Peri, Peri, Peri ile Cano'dan yürüyemiyorum burada. Kedi krallığı tabii ya, asıl olan bunlar. <laughs> Köpekler burada salak modundalar. Asıl olan kedoşlar. Bak onlar da orada bekliyor. Onlar da orada bekliyor. Neyse şimdi şunları koyayım. Haftaya çok gülerek başladım. Bu kadar elem keder dertten. Haftaya gülerek başladık pazartesiye. Umarım siz de musmutlu güzel başlarsınız. Günümüz gülerek geçsin. Çok dert arasında gerçekten kahkahalar attım. Lord, Lord'u o şekilde görünce şimdi sesleri çıkmıyor. Kalsınlar <laughs> bari, ne yapayım. Mutfakta kalsınlar, onları dışarıya salıp öyle yemek yiyeyim bari. Bakalım nasıl gidecek ama gece yatırmaz bu. Fena bu. Bakalım gün içinde haber veririm. Eğer kalırlarsa, bir problem yaşamazlarsa gün içinde tekrar bu sevimli sahneyi size gösteririm. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Bu arada abone olmayı, beğeni yapmayı, like atmayı unutmayın. Ee, konunun başında söylemem gerekiyordu. İnsanım Ol sitesinden alışveriş yaparak buraya umut olun. Burası çok zor durumda. En son Şengül Hanım senin kızınla Burcu almıştı. En son yani sizle e, Burcu alışveriş yapmıştı. Neredeyse beş gündür bir kişi bir kilo bile mama almadı. E, biz bu kadar çocukları nasıl hayata bağlayacağız? Sizlerin destekleri çok önemli. Ricamızdır sitemizden, İnsanım Ol sitesinden alışveriş yaparak buraya katkı sununuz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.